Troll Face kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle gene kıyafet yapıyoruz gördüğünüz gibi. Hmm, Ben sadece şu ağacı Troll Face'in yüzünü hazırladım. Şimdi devam edeceğiz. Tak tak. Şöyle olacak. Hmm, Olmadı. Şuradan olsa daha güzel olur. Evet. Hmm. Şimdi şuradan bir hop olmadı. Şimdi Troll Face'e başka hangi renk yakışır yüzüne? Mesela mavi yakışır mı? Evet, güzel oldu. Hmm. Evet, çok güzel oldu. Yüzü böyle oldu. Şimdi şuradan şey denesek overall. Allah, ben niye bunu yapamıyorum ya? Arkaya mavi değil de yeşil renk olsa. Overall bende niye bir şey değiştirmiyor onu anlamadım ya. Şu arkaya renk, arkadaki renk kaldıracağım ya. Bu aslında kral şeyi vermesi lazım. Neyse, açık kalsın. Vücuduna ne yapsak? Hiç düşünmedim. Biraz uzun sürecek. Karakter yapmak bayağı bir zor. Hmm, aklımda bir troll işareti falan da yok. Mesela şunu şöyle yapsak. Orta parmak gibi oldu. İzik işareti yapmaya çalıştım da. Ee, nasıl yapabiliriz ezik işaretini? Aklıma gelmiyor. Mesela şu nasıl oluyor? Dışarıda niye alarm çalıyor? Bir saniye, bir şey buldum, evet.
Hmm, kuru kafa yapsak şöyle. Kuru kafa nasıl yapacak ya? Bir ara yapmıştım da. İlk önce şöyle yapmıştım. Hmm, bir saniye bir saniye. Sen beyaz ol. Şöyle olsa ne olur? Şey gibi oldu. Uf, kuru kafa nasıl olur? Şurası böyle olacak. Olar şöyle olması lazım. Yapardım ben. He tamam. Buldum buldum buldum. Ne yapacağım buldum. Şöyle yapıp şunu yapsak. Şuradan kırmızıyı seçsek sonra. Ha, hep yanlış olsun. Kırmızı desek. Buradan şöyle yapsak. Dil sarkıyormuş gibi. Ha. Nasıl oldu? Çok saçma göründü. Arka renk beyaz olmasa. Bir saniye, ben bir mantık düşünmem lazım. Ne yapsam? Ne yapabilirim ya? Troll dediğin troll olur. Çok saçma bir şey yapmam lazım. O zaman. Şuraya da bir şöyle şeyler yapsak. Saçma oluyorum ya. Nasıl? Berbat o. Sil bir. Tamam. Aklıma başka şeyler de geldi. Ben şöyle bir deneme yapıyorum. Ne yapsam diye. Dur şuraları doldurayım.
İnternet kapatacağım şimdilik. Reklam gelmesin diye. Sileceğim ya. Şu beyaz renk hariç her şeyi sileceğim. Ne yapabilirim ya? Hmm. Hmm, bir saniye. Yeşil alsam. Ondan sonra şuradan bir renk seçeyim. Golden. Şu renk değil de şu renk. Şöyle yapsam. Şöyle yapıp geri kalanını full kırmızı boyasam nasıl olur? Mesela berbat. Ben buna bir ayak uydurayım, geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar buldum. Şimdi bana e, beyazı al, verin. Ne yapacağımı buldum. Biraz kapalı siyah rengi bulabilir miyim? Mesela şu gibi nasıl oluyor? Iy, gri. Hmm, şurada bulabilir miyim acaba? Hmm, mesela şunu şu nasıl oluyor? Buldum da yapamıyorum şu an ya rengini. Şu nerede? Bu da aynı yerde. Hmm, şura. Evet, çok güzel. Aynen. Oldu bu. Olmadı ya. Evet, şu güzel. Aynen bu oldu. Aynen aynen. Şimdi bunu simsiyah yapacağım. Yapmayacağım. Evet, tamam. Kalsın. İlk önce bir simsiyah yapayım, evet. Bu ne ya? Çok saçma şekilsiz oldu.
Şöyle ve şöyle yapsam. Dur, şu taraf güzel oldu. Şöyle yapmışım, böyle böyle yaptık. Eşit olmadı ama. Dur, onu biraz daha ortalayacağım. O şekli nasıl verebilirim ya? Ben yapıp geleyim. Arkadaşlar şu an yaptım ama şimdi kırmızının rengini bulamıyorum. Kırmızının birazcık kapalı olması lazım. Mesela şu. Yes. Aynen. Şuydu amacım. Geri kalanını her yerine şu siyahtan yapacağım. Ayağı hiç düşünmedim ya. Ayakta aklımda şu an sadece bir şey var. O da pek güzel olmaz. Zaten bu karakteri çoğunlukla her yerde görmüşsünüzdür ama ben kendim nasıl yaptığımı da göstereceğim. Ayakkabının nasıl, ayağını nasıl yapacağım onu düşünüyorum ya. Evet oldu ama sadece bir şey olmadı. Görünmüyor. Beyaz yapsak oluyor mu? Güzel olur mu? Vampir oldu ya. Açık kırmızı nasıl oluyor? İçkili gibi. Hmm, dur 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 dur. Ne yapsak? Nasıl bulacağız orayı şimdi? Bir renk düşüneyim. Şuradan bakalım. Mesela yok. Bu bir tane close. Kırmızı mıydı? Evet bak bu oldu. Böyle yapsak nasıl olur? Bence hiç olmasın daha iyi ya. Bir şey sadece çok sade oluyor. Şöyle vampire benziyor mu? Ben galiba kulaklığı sileceğim.
Aynen ya, kulaklık olmadı. Oldu da çok saçma gösteriyor. Böyle de çok sade. Bir şeyler yaparım ben ya, sorun değil. Düşünürsek. Ben bulayım geleceğim. on üç ta, tam on üç dakikada durdurmuşum ya. Kesin bende bir cenabetlik var. Bir şunu alacağım. Sonra bir şunu alacağım. Şöyle yapacağım. Yok. Çok kapalı oluyor. Şu. Bir de şu. Heh, tamam. Hmm, tamam bir saniye. Olmadı. Güzel olacak. Bu ne ya? Şöyle boyasam şurayı. Şununla. Nasıl oturuyor bir ona bakacağım. Sonra şununla şöyle değil yok. Şununla şöyle. İnterneti açtım ya. Şununla şöyle boyasam nasıl olacak? Ah. Neler yapıyor? Heh şunu heh. Heh tamam. Bu da olmadı. E, ne yapacağım? Şöyle kalsın, devamını şununla boyayayım. Ya üf, çok uğraşacağım ben bunu. Böyle kalsın. Ben yapıp geleyim. Yüzünü şöyle bir şekilde yaptım. Berbat oldu ya. Özellikle şurası. Orayı biraz şey yapacağım ya.
Biraz kırılayacağım. Evet, böyle iyi gibi. Eski halinden daha iyi. Ve vücudunu sileceğim. Hmm. Böyle daha da güzel. Şimdi kollarının bir tanesini göstereceğim. Bir daha öbür, öbürkülerini göstermeyeceğim. Arkadaşlar lütfen beğenin. Çok uğraşıyorum bu videolarda. Böyle. Şu beyazda olan yerleri sildim. Çoğun her yerini. Şimdi yeni ekleyeceğim. Birkaç tane beyaz yapmıştım. Ee, bu nasıl? Onunla da şuraları boyayacağım. Eller böyle yapacağım. Öbür eli yapıp geliyorum. Şimdi ayağa geldik arkadaşlar. Hemen ayağı şununla boyayacağım. Hızlı hızlı. Öbür ayağı da aynı şekilde yapıp videoda sonunu göstereceğim. Ama o ayağı yaparken tabii ki de video açık olmayacak. Hmm. Şunu boyamamışım. Ha, buraya daha geçmedik. Şu olmadı. Şöyle.
Kırmızı yapacağım burada. Evet, böyle olacak. Sonuna gelince gösteririm. Ve kafasında açtım videoyu biliyorum. Son hali şöyle bir hal. Altına da yapacağım. Şöyle karalayacağım. Geri kalanını şu renkte yapacağım. Evet. Bazı yerleri sildim. O yüzden geri ekleme yapacağım. Öyle ve şöyle. Evet. Karakterimizin e, son hali budur. Oliver gene çalışmıyor. Koşunca da böyle. Bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.